Görünen o ki termik santralin büyük bir kısmında hiçbir problem yok. Sadece bazı yerlerinde çok küçük hasarlar olmuş olabilir ama an itibariyle görüntülerde bir problem olmadığını, termik santralde hareketliliğin de devam ettiğini, araç hareketliliğine devam ettiğini söyleyebiliriz. İşte gördüğünüz üzere termik santral, Kemerköy'deki termik santralde yangın sonrasındaki ilk görüntüler böyle. Bu görüntülerde de anlaşıldığı üzere termik santralin büyük bir bölümünde bir problem gözükmüyor. Hatta görüntülerin bize gösterdiği tarafında herhangi bir problem olmadığını da söylemek mümkün. Evet, şu andaki gördüğümüz görüntüler termik santralin bahçe kısmında ya da giriş kısmında diyebileceğimiz bir bölgesinde yangın etkili olmuş. Bazı ağaçlar yanmış ama ekiplerin zamanında müdahalesiyle, ki daha önceden tedbir alınmıştı, Kemerköy'deki termik santraline yangının gelmesine olası sirayetine ilişkin günlerdir de zaten konuşuluyordu. Bakın şu anda da sulama çalışmaları bir yandan da devam ediyor, görüyorsunuz termik santralin bahçesinde. Termik santralin bahçesine kadar gelebilmiş yangın binalara girmeden, içeride başka bir zarara sebebiyet vermeden hızlı bir şekilde ekiplerin müdahalesiyle söndürüldüğünü söyleyelim. Şu anda termik santralin bahçe kısmı, giriş kısmı diyebileceğimiz bir nokta. Orada yangın etkili olmuş ama binaya zarar vermemiş. İşte termik santrale yangına müdahale eden bir toplumsal müdahale aracı, yani TOMA şu anda yanmış, zarar görmüş ve hatta bir çukura düşmüş. Ama daha sonrasında ise görünen görüntülerde termik santralin geneli itibariyle herhangi bir hasar olmadığını, yangından zarar görmediğini söylemek mümkün. An itibariyle de şu anda görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Özel görüntüleri Muğla Milas'taki Kemerköy Termik Santrali'nin yangından sonra görüntüsü işte bu şekilde. Termik santralde işleyişine ilişkin herhangi bir zarar olmadığını şimdilik söylemek mümkün. Ama an itibariyle de görüntülerde sadece giriş kısmında bir hasar oluştuğunu biliyoruz.